Sevgili Pendikliler, malumunuz üzere ülkemiz koronavirüs salgınıyla mücadele etmektedir. Elbette devletimiz henüz salgının adının duyulduğu ve yayılmasının baş gösterdiği ilk günlerden itibaren hızla önlemlerini almaya başlamış ve salgının olabildiğince ülkemiz sınırlarından içeri girmemesi için çok yoğun çaba sarf etmiştir. Salgının ilk anlarından itibaren gerek hükümetimiz gerekse Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca durumu an be an takip etmiş ve vatandaşlarımızı da bu konuda anlık bilgilendirmişlerdir. Ülkemiz hamdolsun salgınla mücadelede Uzak Doğu ülkelerine, Amerika'ya, Avrupa'ya oranla çok daha etkili ve başarılı önlemler almış, salgının yayılma alanını olabildiğince daraltmıştır. Elbette alınan tüm önlemler vatandaşlarımızın duyarlılığıyla inşallah en iyi neticeleri verecek ve millet olarak bu sıkıntının üstesinden hep birlikte geleceğiz. Değerli kardeşlerim, Pendik Belediyesi olarak bizler de salgının başladığı ilk andan itibaren gerek sağlık otoriteleriyle gerekse kaymakamlığımızla koordinasyon halinde salgına yönelik önlemler konusunda ilçemiz için atmamız gereken adımları ivedilikle atmış bulunmaktayız. Bu bağlamda tedbir amacıyla kültür sanat etkinliklerimiz başta olmak üzere gerçekleştirdiğimiz tüm sosyal ve sportif etkinlikleri tamamını durdurduk. Yine gerek salgınla ilgili duyuruların yapılması, gerekse vatandaşımızın sıklıkla kullandığı belediye hizmet binaları, okullar, devlet hastaneleri, aile sağlık merkezleri, camiler, parklar, diğer kamu ek hizmet binaları, toplu taşıma durakları, minibüsler, taksiler, ATM'ler, yoğun caddeler ve vatandaşlarımızın kullandığı tüm diğer alanların ilaçlanması, dezenfekte edilmesi, caddesi ve sokağıyla mahallelerimizin temizlenmesi konusunda çalışmalarımızı hızlıca yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Bu salgının oluşturduğu riskleri azaltmak adına dezavantajlı durumda olan virüsün etkilerine daha çok maruz kalabilecek risk grubundaki 65 yaş üstü vatandaşlarımızın dışarıya çıkamayacak durumdaki ev bakım hastalarımızın, kronik hastası olup da yakını olmayan vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik bir telefon hattı kurduk. Siz evinizde kalın, biz ihtiyaçlarınızı kapınıza getirelim diyerek risk grubundaki bu vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını belediye zabıta personelimiz aracılığıyla karşılamaya başladık. Kıymetli kardeşlerim, sizlerden isteğimiz devlet kurumlarımızın yaptıkları uyarılar ve talimatlar doğrultusunda gerekli önlemleri almanız ve olabildiğince bu önlemleri hayatınıza tatbik etmenizdir. Bu kapsamda mecbur olmadıkça evden çıkmamanızı, kişisel bakım ve hijyeninizi dikkat etmenizi, ellerinizi sıklıkla en az 20 saniye süreyle yıkamanızı, kullandığınız kişisel eşya ve ortak temas noktalarını sürekli temiz tutmanızı sizlerden özellikle rica ediyoruz. İnanıyorum ki sizlerin de gayretiyle inşallah çok kısa bir sürede bu sorunun üstesinden hep birlikte geleceğiz.